Bugün sizler birlikte, evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizler birlikte nasıl Roblox isminizi değiştirirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Roblox ana sayfasına geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben geleyim isterseniz. Evet arkadaşlar, ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sonra görünen ad F H R D R D H. Benim ismim bu. Ama bunun karşısındaki şuna tıklayarak bu isminizi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi isterseniz ismimizi ne yapalım arkadaşlar? Şöyle gurur yapalım. Ay, gurur oldu. Gördüğünüz gibi böyle isminizi değiştirebiliyorsunuz. Şöyle Gurur Murat yapalım. Hem görünen ad desteklenmeyen karakter içeriyor diyor bazen. İsterseniz ismimizi Legend Propanda yapalım. Legend Pro Panda. <laughs> Tabii ki de yapmayacağım. Ne yapalım? Hakikaten ben de bilmiyorum arkadaşlar. Böyle değiştirebiliyorsunuz ama. Şöyle gurur yazsak benim annemin hesabının ismi gurur. Şimdi aklıma geldi. Ben böyle bir şey yapabiliriz ha. YouTube Pro'su yapabiliriz ha. 7 günde bir değiştirmeniz lazımmış. Şimdi arkadaşlar bakın, efsane bir isim bulacağım arkadaşlar. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Gurur. Yo. Gurur ye. Evet. Gurur yapalım. Kayıt etmek diyorsunuz. Ve hemen kendi profilinize tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve profilinize geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere profile diyor. Evet bakın. İlk önce gurur yazıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Gurur yazıyor. Sonra altta şimdiki şeyiniz yazıyor arkadaşlar. Yani böyle bir özellik. Böyle isminizi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet, böyle isminizi değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey.
Evet. Gördüğünüz üzere böyle isminiz bu oluyor. Ama 7 günde bir değiştirmeniz gerekiyor. Yoksa yok, değiştirmeniz gerekiyor. Yoksasını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Böyle isminizi değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Peki bir daha ismimi değiştirebiliyorum mu? Hayır. Ve isminizi istediğiniz gibi değiştiremiyorsunuz. Mesela mutlaka ki bir kişide bu isim olması lazım arkadaşlar. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Yoksa kabul etmiyor. Yani mutlaka ki birinde olması lazım arkadaşlar bu isim. Veya ben öyle sanıyorum arkadaşlar. Öyle de olabilir. Bakın oyunlara burada arkadaşlar çok efsane bir video var kanalımızda. İsterseniz sizlere onu göstereyim. Kanalımızdaki efsanevi videoyu. Bakın kanalımızdaki efsanevi video şu. Bakın şimdi gösteriyorum. Şöyle. Bu benim izlediğim videolar. Bunları geçin. Bakın bu efsane bir video. Burada bedavaya Robux kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka bu videoyu da izleyin arkadaşlar. Lütfen. Nasıl bedava Robux alınır derseniz çıkar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben video şeylerimi ekranı ayarlıyorum böyle. Ekranı küçültüp büyütüyoruz arkadaşlar. Öyle ben tam şuna göre ayarlıyorum ekranı. Sonra buradan bir müzik açıyorum. O ses de oraya geliyor. Arkadaşlar öyle yapıyorum yani. Aslında video sonu o son değil. Ve arkadaşlar bakın bütün Robux'ları sizleri bu sitelerden almaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bakın buradan size bu Robux, buradan Robux, sonra buradan da Robux, sonra nereden bu? Buradan Robux mesela canlı yayın. Böyle şeyler oynayarak size Robux kazandırmaya çalışıyorum. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Mutlulukla kalın. Sevgiyle kalın. Mutlulukla kalın. Evet. Sevgiyle kalın. Mutlulukla kalın.
Spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.